Bölüm, ikinci sezonun finalinde gerçekleşen isyan girişiminin başarısız olmasının hemen sonrasında açılır. Seong Gi-hun'un oyunları içeriden yıkma çabası boşa çıkmış, bu uğurda birçok müttefiki hayatını kaybetmiştir. Front Man, yani Hwang In-ho, Gi-hun'u bilinmeyen nedenlerle öldürtmemiş ve hayatta tutmuştur. Gi-hun uyandığında büyük bir suçluluk ve öfke duygusu içindedir. İsyana katılan arkadaşlarının ölümüyle yıkılan Gi-hun, gardiyanlara kendisini öldürmeleri için yalvarır ancak elbette oyun kurallarına aykırı olduğu için bu isteği reddedilir. İsyanın başarısızlığı Gi-hun'u derinden sarsar ve onu neredeyse umutsuzluğa sürükler. Müttefiklerinin ölümünden kendini sorumlu hisseden Gi-hun, hayata devam etmek için adeta yıkıcı bir amaç edinir. İsyan sırasında korkuya kapılıp cephane getirme görevini yerine getirmeyen Kang Dae-ho'yu suçlu bulur ve intikam duygusuyla onu hedef almaya başlar. Gi-hun, Dae-ho'yu bir sonraki oyunda öldürmeyi aklına koymuştur. Bu amaç onun hayatta kalmak için bulduğu yeni motivasyon haline gelir ve aslında frontman'in de işine gelen şiddet dolu bir yönelimdir. Bu sırada oyun alanında hayatta kalanlar yeni bir oylamayla oyunların devam edip etmeyeceğine karar verir. İsyan sırasında ayrılmak isteyen, oyunu bırakma yanlısı X grubun çoğu öldüğü için devam etmek isteyen, oyuna devam yanlısı O grup kırk bire on sekiz gibi büyük bir oy çokluğuyla galip gelir ve oyunların sürdürülmesi kararlaştırılır. Artık çoğunluğu elinde bulunduran bu grup, tereddüt eden azınlığı da üstün sayılarıyla tehdit ederek oyunda kalmaya mecbur bırakır. Front Man, isyanın bastırılmasının ardından kalan oyunculara bir sonraki ölümcül oyunu açıklar. Bu bölümde oyun başlamadan hazırlıklar gösterilir ve oyunun kendisi bir sonraki bölüme bırakılarak gerilim yükseltilir. Yeni oyun, çocukluk oyunu saklambaç konseptine dayansa da son derece vahşi kurallara sahiptir. Oyuncular iki takıma ayrılır. Mavi takım, saklananlar ve kırmızı takım, arayanlar. Mavi takım oyuncularına özel bir arenada saklanmaları ve her birine birer anahtar verilmesi kuralı getirilir. Her mavi takım oyuncusu bu anahtarla arenadaki kapılardan birini açabilir. Ancak kapı bir kez açılırsa bir daha kapanmaz. Saklananlar doğru kapıdan çıkışa ulaşırlarsa oyun alanından canlı çıkabileceklerdir. Kırmızı takım oyuncularınınsa ellerine çocuk oyuncakları gibi parlak renklerde fakat jilet kadar keskin bıçaklar verilir. Bu takımın kuralı daha acımasızdır. Kırmızı takım üyesi oyun bitimine kadar en az bir kişiyi bulup öldürmezse kendisi öldürülecektir.
Oyun açıklanınca hayatta kalan oyuncular aralarında strateji tartışmalarına başlar. Kurallar, isteyen oyuncuların karşılıklı anlaşarak takım rollerini değiştirmelerine izin vermektedir. Bu durum, aralarında güven bağı olan kişilere beraber hayatta kalma şansı verir. Örneğin anne oğul olan Jang Geum-ja ve Park Yong-sik ikilisi kendi aralarında rol değiştirirler. Benzer şekilde hamile genç kadın Kim Jun-hee ile onun ayrı kaldığı sevgilisi Lim Young-hee de takım değiştirme yoluna gider.
Oyun adasında bunlar yaşanırken dış dünyada da önemli gelişmeler vardır. İlk sezondan tanıdığımız eski dedektif Hwang Jun-ho, hayatta kalmayı başarmış ve halen Squid Game'in yapıldığı adayı aramaktadır. Jun-ho, bir paralı asker arama ekibiyle denizde adayı bulmaya çalışırken bilmeden oyun organizatörlerinin tuzağına düşer. Onunla birlikte çalışan tekne kaptanı Captain Park aslında Front Man'in adamı çıkmıştır ve ekibi yanlış yönlendirmektedir.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.